Merhaba arkadaşlar. En son kolaylaştırılmış difüzyondan bahsettik. Üçüncü olan difüzyon şeklimiz ozmozdan bahsedeceğiz. Sadece su moleküllerinin, bakın sadece su moleküllerinin özel difüzyonuna biz ozmoz diyoruz. Çok olduğu ortamdan gene aynı şekilde çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru sadece su moleküllerin geçişine biz ozmoz diyeceğiz. Tabii ki zarın varlığında gerçekleşecek. Difüzyon hem zarlı hem de zarsız ortamlarda olabilecek ozmoz. Ozmozun gerçekleştiği farklı ortamlara bakalım. Bunlar mesela testlerde çok karşınıza çıkacak, yorumlarda çok karşınıza çıkacak. Bunları iyi anlamaya çalışalım. Şimdi birinci ortamımız hipertonik. Hiper demek zaten kelime olarak çok demek. Hipertonik çok yoğun ortam. Hücreye göre bakın çözünen madde miktarının çok, suyun az olduğu ortamdır. Nedir bu mesela? Tuzlu su. Çözünen madde nedir burada? Tuzdur. Tuzu çok, suyu az ortam. Mesela hipertonik bir ortamdır. İşte şekerli su. Şeker çözünen maddedir. Şekeri çok, suyu az bir ortam. Bizim için nedir? Hipertonik çok yoğun bir ortamdır. Hipertonik ortamda hücrenin başına neler gelebilir? Mesela plazmoliz, büzülmeden bahsedeceğiz. Hipertonik ortama konulan bir hücrenin bakın su kaybederek büzülmesine ben ne diyeceğim? Plazmoliz diyeceğim. Yani siz aşırı tuzlu ya da aşırı şekerli beslendiğiniz zaman sizin vücudunuzda bu olaylar olacak. Yani plazmoliz olacak. Sen aşırı tuzlu ya da aşırı şekerli bir şey tükettiğin zaman su içme isteği hissedeceksin. Atıyorum işte bir baklava yedin, biraz fazla yedin. Baklavanın hemen ardından su içme isteği hissedersin. Bu ne oldu? Sen vücudundaki hücreleri hipertonik bir ortamda tutmuş oldun, maruz bıraktın. Dolayısıyla senin hücren su kaybetti ve büzüldü. Sana dedi ki su iç. Ben suyumu kaybettim, ben plazmolize uğradım, ben büzüldüm dedi. Hipertonik ortama konulan mesela bitki hücrelerinde durum nasıl olacak? Şimdi bitki hücresinde koful küçülecek, zar ile çeper arasında boşluk artacak. Dolayısıyla plazmoliz meydana gelecek. Selüloz çeperden dolayı küçülme az olacak yalnız bitkilerde, ama hayvan hücresinde çeper olmadığı için küçülme fazla olacak arkadaşlar. Bunu şöyle size şekilde diyelim, şu benim bitki hücrem olsun. İşte büzülme normalde Hücre bu şekildeyken plazmoliz sonrasında hücre ne olacak? Şu şekilde büzülecek. Dolayısıyla şuna ben çeper dersem çeperle zar arasındaki mesafe artmış olacak. Bu testlerde, öncüllerde karşınıza gelecek. Yani hipertonik ortamda bekleyen bir hücre, plazmolize uğrayan bir hücrede çeperle zar arasındaki boşluk arkadaşlar bakın burada belirttim artar. İkinci ortamım izotonik ortam. İzo eş anlamındadır, eşit anlamındadır. Yani yoğunlukları eşit olan ortamlar izotonik ortamlardır. Su ve çözünen madde miktarı hücre ile aynı olan çözeltilerdir. Vücudumuzda hücre sitoplazması ile doku sıvıları mesela izotoniktir. Derişim farkı bulunmadığında canlılıklarını hücrelerimiz sürdürebilirler. Pasif taşıma olayları gerçekleşmez. Çünkü pasif taşıma neydi? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama madde geçişiydi. Ortam izotonik olunca, yani çok ya da azlık diye bir şey söz konusu olmayınca da pasif taşıma gerçekleşmeyecek. Madde alışverişi devam edecek. Giren madde kadar madde çıkacak arkadaşlar. Üçüncü ortamım benim hipotonik bir ortam. Hipo az demek, dolayısıyla az yoğun ortam. Şimdi hücreye göre çözünen maddelerin az, suyun çok olduğu çözeltiler. İşte örneğin saf su. Şimdi hipotonik ortamda bekleyen bir hücreye de başına deplazmoliz dediğimiz olay meydana geliyor. Nasıl hipertonik ortamda, yani tuzlu su, şekerli suda benim hücrem suyunu kaybedip büzülüyordu. Dolayısıyla zarla çeper arasındaki mesafe artıyordu. Ama hipotonik az yoğun ortamda bekletilen hücre bu sefer deplazmolize uğruyor. Yani büzülmüştü, suyunu kaybetmişti. Bu sefer saf suya konursa su alarak eski haline dönüyor. Ben buna ne diyorum? Deplazmoliz diyorum. Yani benim hücrem şu şekilde plazmolize uğramıştı. Zarla çeper arasındaki mesafe artmıştı. Eğer ben bu hücreyi alıp hipotonik bir ortama koyarsam ve bekletirsem belli müddet sonra benim bu büzülen suyunu kaybeden hücremin başına neler geliyor? Bulunduğu ortamdan hücre içerisine su girişi oluyor ve hücre tekrar eski haline geliyor. Su alarak şişiyor. Ben buna ne diyorum? Deplazmoliz diyorum. Şimdi bu hipertonik, izotonik ya da hipotonik ortamda hücrede bir takım basınç değişiklikleri olacak. Bunlardan birisi turgor basıncıdır. Turgor basıncı hipotonik ortamda su alarak şişen bitki hücresinde zarın çepere yaptığı basınca denir. Şimdi Ne olmuştu? Hücrem deplazmolize uğramıştı. Yani şişmişti, eski haline almıştı. Dolayısıyla hücrenin içinden şöyle dışarıya doğru bir şişme meydana gelmişti. İşte bu şişmenin meydana gelmesi demek turgor basıncının artması demektir arkadaşlar. Bir hatırlatma yapalım. Turgor basıncı otsu bitkilerin dik ve canlı durmasını sağlar, gergin durmasını ve sağlam olmasını sağlar. Bitkide gaz alışverişi ve terleme gibi önemli olan olaylarda stoma dediğimiz yapraklarda yapılar vardır. Onların açılıp kapanmasını turgor basıncı sağlar. Küstüm otu gibi bitkilerde nasti hareketlerin olmasını sağlar. Yani küstüm otunu siz eğer dokunup sallarsanız hemen kapanıyor arkadaşlar. Bir nevi bitki için bu bir adaptasyon, kendini koruma altına alıyor. Bitkinin yaptığı bu harekete ben nasti hareketleri diyorum. Eğer bitki hücresi hipotonik ortamda uzun süre bekletilirse ne olacaktır? Hücrenin içerisine su girişi hala devam edecektir ve suyun etkisiyle hücre zarına uygulanan turgor basıncı da artacaktır. Ve hücre zarı çepere doğru yaklaşacaktır. Hayvan hücresinde hücre bir süre sonra artan bu basınca dayanamayacak. Çeper yok çünkü ve patlayacaktır arkadaşlar. Bu olaya biz hemoliz diyeceğiz. Bu bizde, bizim alyuvar hücrelerimizde meydana gelebilen bir durumdur. Dolayısıyla alyuvarlar patladıkça ben ne olacağım? Alyuvar kaybı yaşayacağım ve kansızlık benim başıma gelecek. Şimdi hücre çeperi olan hücrelerde hemoliz olmayacak. Yani bitki hücresinde hücre çeperi olduğu için veya bakteri ve de mantar hücrelerinde hücre çeperi olmadığı için onlar hemolize uğramazken hayvan ve insan hücrelerinde çeper olmadığı için sürekli hipotonik ortamda beklerse, hipotonik ortama maruz kalırsa hücre sürekli su alacak ve patlayacak ve ben bu olaya ne diyeceğim? Tekrar ediyorum, hemoliz diyeceğim. Bir de ozmotik basınçtan bahsedeceğiz bu durumda. Şimdi hücre içinde çözünmüş maddelerin yaptığı basınçla oluşturdukları su emme kuvvetine ben ozmotik basıncı diyeceğim. Kısaca hücrenin su alma isteği olacak. Biraz önce şekerli ya da işte tuzlu bir şey yediğinizde sizin su içme ihtiyacı duymanızdan bahsetmiştim. Bu ozmotik basıncın, yani senin suya olan ihtiyacının arttığını gösteren bir şeydir. O zaman ben anlayacağım ki benim hücrelerimin ozmotik basıncı artmış. Yani suyu emme kuvveti, su isteği artmış. Su molekülleri ozmotik basıncı fazla olduğu yere doğru hareket ederler. Hücre içindeki çözülmüş madde miktarı arttıkça, yani tuzuydu, şekeriydi neyse veya hücre su kaybettikçe ozmotik basınç dolayısıyla emme kuvveti artacaktır arkadaşlar. Hücre su alırsa veya hücrede çözünen madde miktarı azalırsa bu sefer de tam tersi ozmotik basınç ne olacaktır? Azalacaktır.
Turgor basıncı ile ozmotik basınç ters orantılı bir basınçtır. Biri artarken diğeri azalır. Hücrede çözünen madde miktarı arttıkça ozmotik basınç artar, turgor basıncı azalır arkadaşlar. Ortamın suyu arttıkça turgor basıncı artar. Bu sefer ozmotik basınç azalır. Yani ne diyoruz? Turgor basıncı ile ozmotik basıncı ters orantılı iki basınçtır arkadaşlar. Şimdi emme kuvveti dediğimiz şey EK ile gösterirsek nedir? Ozmotik basıncın neden olduğu su çekme, su içme isteğidir. Emme kuvveti ozmotik basınç ile turgor basıncı farkına eşittir. Yani şöyle bir şey yapabilirim. Emme kuvveti eşittir ozmotik basınç eksi turgor basıncı diyebilirim. Emme kuvveti ile ozmotik basınç doğru orantılıdır. Ama ozmotik basınçla turgor basıncı ters orantılıdır arkadaşlar.